Evet değerli izleyiciler, bugün de Afşin'e bağlı Türksevin Mahallesi sınırları içerisinde yer alan Karaardıç Yaylası'ndayız. Efendim tabi doğal güzelliklerine diyecek yok. Özellikle her taraf ardıç ormanı. Ve bu ardıç ormanlarının arasında da kar suyundan beslenen bir pınar. Tabi Eylül ayındayız ama az da olsa akıyor. Biz burada da sizin için tadına bakacağız ama özellikle Sevin'i gezerken içtiğimiz sulardan farklı olarak bu suyun hemen konumu değişti. Çünkü buz gibi bir su. <clears throat> Evet, kar suyu bulunduğu yerde yosun tutmuş ama az da kalsa en azından akıyor. Efendim şimdi böyle kameramanımdan ben rica edeyim. Hemen karşıda Köroğlu kayalarını görüyorsunuz. Yedi Sevin Haber Merkezi'nden Süleyman Çinpolat'la birlikte bugün gezdik Sevin'i. Gördüğünüz gibi Köroğlu kayaları, hemen arkasında da diğer tarafta da Köroğlu mağaraları var. O zaman yine gitmiştik Süleyman'la Köroğlu mağaralarına inmiştik. 48 basamağı da görmüştük. Evet, gördüğünüz gibi etrafa bakıldığında her taraf yemyeşil ve bu bölgede ardıç ağaçlarının kokusunu çok rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Biz de bugün geldik size Karaardıç Yaylası'ndan bu güzel görüntüleri çekmiş olduk. Efendim yolu düşenleri, Türksevin'e uğrayanları Karaardıç Yaylamızı da görmeye bekliyoruz.